Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittekullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm kullu mevlûdin yûledu alâ fıtratil İslam. İlâ âhiril hadis. Sadaka Resulullah ve sadaka Habibullah kemâ kâl. Aziz ve pek kıymetli Müslümanlar, okuduğum ayeti celilede Cenab-ı Erhamur Rahimin İslam dininin artık tek din, kıyamete kadar bir başka dinin olmayacağını bize haber vermektedir. O itibarladır ki yaşayan her insan mutlaka bir şeye inanmak mecburiyetindedir. Bir ilahi kudrete inanmak mecburiyetindedir. İslam dini işte bu inanılan kudretin adına bizi yoktan var eden, varlığından haberdar eden Cenab-ı Allah olarak bize bunu bildirmiştir. Dolayısıyla onun göndermiş olduğu Hazreti Adem'den son peygambere varıncaya kadar bütün peygamberler hep kendine iman etmeye, yani Cenab-ı Allah'a iman etmeye davet etmişlerdir. Bu itibarladır ki aziz mümin kardeşlerim, din insan hayatı için fıtri olan bir ihtiyaçtır. Kaynağı ilahi olan dinin gayesi insanların olgunlaşmasını, ahlaken güzelleşmesini, bir arada huzur içerisinde yaşamalarını ve öldükten sonra da Allah'ın rızasına kavuşmalarını sağlamaktır. Kısaca din, insanların hem dünyada hem de ahirette mutlu olmalarını temin eder. Müminler, İslam dini Müslümanları iyiye, güzele, hayra yardımlaşmaya, birbirini sevmeye, hoşgörülü olmaya, insanlar ile iyi geçinmeye, haksızlık yapmadan, adaletten ayrılmadan, insanlar arasında huzursuzluk ve fitne çıkartmadan yaşamaya sevk etmektedir.
Mümin kardeşlerim, insanın ve toplumun davranışlarını kontrol edebilmesi ve onlara müsbet yönde etki edebilmesi için insanın fıtratında var olan din duygusunun duygu aşamasında kalmayıp olgu aşamasına gelmesi şarttır. Müminler, dinin, din, milleti millet yapan unsurlar arasında önemli bir yer tutmaktadır. Sosyal ahlakın şekillenmesinde, milli örf ve adetlerin oluşmasında, birlik ve beraberliğin kurulmasında, vatan, millet, bayrak duygularının canlanmasında dilin, dinin rolü çok büyüktür. Dindar bir toplumda din gereği gibi öğretilip anlatılmazsa bu sahada bir boşluk doğar. Birileri de bu boşluğu din adına doldurur. İnsanlara din birinci elden öğretilmediği ve din duygusunun aşılanmadığı zaman ise toplumda din adına bölünmeler olur, gruplaşmalar başlar, o toplumun huzuru bozulur, rahatı kaçar müminler. Cenab-ı Allah İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum buyuruyor. Allah'a ve onun Resulüne size hayat veren şeylere sizi çağırdığı zaman ona uyunuz, kulak veriniz, onun davetine icabet ediniz diye buyuruluyor. O bakımdandır ki aziz müminler, inne dîne indallâhil İslam. İslam kat, Allah katında İslam'dan başka din yoktur diye buyuruluyor. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Annesi babası sonra onun inançlarına tesir ederek onu değiştirir. Ya Yahudi ya Mecusi yahut da Nasrani yapar diye buyurulmaktadır. Müminler, dinini öğrenmek ve öğretmek insan için sadece bir görev değil, aynı zamanda bir haktır. Din insanlara doğru ve güvenilir kaynaklardan ve ehil kimseler tarafından verilmelidir. Din, ehil olmayan kişiler tarafından verildiği zaman o toplumda barış ve huzur olmaz. İnsanların dine ve dindar insanlara güveni kalmaz. Milli birlik ve bütünlük açısından dine büyük büyük ihtiyaç vardır. Bu ihtiyacı karşılamak da her şeyden önce özellikle ulemanın, ehl-i sünnet vel cemaat Ülemasının vazifeleri başında gelmektedir. Bunu iyi anlayıp kavramak lazımdır. Bu ülema haktan sapmayan, ihlas üzere olan ülemadır. Dalalet üzere olanlar değildir. Mümin kardeşlerim, bu itibarladır ki buna da önem vermek lazımdır. Bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, ya siz iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz yahut da bunları yapmazsanız o zaman Allah'ın sizin üzerinize gelecek olan, gönderecek olduğu belaları, musibetleri bekleyiniz. Ve böyle durumlarda siz dua edersiniz, dualarınız da kabul edilmez. Allah'a yalvarırsınız, yakarırsınız, dualarınıza icabet olunmaz. Aziz müminler, biz her halükarda mutlaka ve mutlaka İslam'ı, dinini iyi kavrayıp, iyi anlayıp yaşamak mecburiyetindeyiz. Çünkü bundan başka bir kurtuluş yolu yok. Başka bir kapı yoktur. Cenab-ı Erhamur Rahimin Celle Celaluhu Hazretleri, siz nasıl annenizden babanızdan çıplak olarak dünyaya gelmiş iseniz, yine aynı şekilde hiçbir şeye malik olmadan ona varacaksınız diye buyuruyor. O halde bu ayetlerden, bu hadislerden ve yaşadığımız, karşılaştığımız olaylardan da ibret alarak Hakk'a dönelim, Cenab-ı Allah'a dönelim. Çünkü buna hem dünyada hem de ahirette ihtiyacımız var. Hele hele dünyada, evet, dünyanın ötesinde ahirette ise dünyada ihtiyacımız var, ahirette daha daha çok ihtiyaç var. Çünkü Rabbimiz bizi her yaptığımız şeyden dolayı sorguya çekecektir. O affedicidir. Bir an önce yaptığımız kusur ve günahlarımız olmuştur, olabilir insanlık hali. Bu اَتَّائِبُ مِنَ الزَّنْبِ كَمَنْ لَا زَنْبَ لَهُ. Günahlarından tevbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir diye sevgili Peygamberimiz de buyurmaktadır. Onun için ölmeden önce tevbe etmek, Cenab-ı Allah'a dönüp ona rücu etmek ve bağışlanmayı dilemek, elimizde imkan var iken bu yolları terk etmemek hepimizin üzerine düşen bir görevdir. Ela inne ahsenel kelam.